Sürün. Daha hızlı sürün. Komutanın yaptığı espriye benden başka kimse gülemez. Anlaşıldı mı asker?
Emredersiniz komutanım.
Sürün.
Sürünmek ne güzel şeymiş anasını satayım ya. Sürüyorum ama mutluyum.
Şu uzmandaki de ne hırsmış be kardeşim. 2 saat oldu. Hala sürünüyoruz. Yani.
Abi olsun. Canı sağ olsun be.
Bugün sürünmeyeceğiz de ne zaman sürüneceğiz?
Komutanım iyi ya. Sürünürüm lan ne olacak be?
Ana! Para buldum lan para! Ah! Ya bu ne Bruder? Baş olamıyorsan geç arkaya, kıç ol. Aniden frene basılır mı böyle?
Aa, asker kalk! Rahat! Hazır ol! Rahat! Hazır ol! Aferin. İşte aynen böyle. Hiçbir sıkıntı olmayacak. İp gibi. Rahatla dinle beni. 2 saattir başınızda dikilmekten başıma güneş geçti. Sürün demekten sesim kısıldı. Ama siz mutlusunuz. Niye yeter komutanım? Yeter demiyorsunuz. Ha? Bu da yeni bir tür oyun mu?
Seyfi Sarsılmaz Bartın. Komutanım başınıza güneş geçtiyse şöyle gölge bir yerde oturun isterseniz.
Kadri Sakaoğlu Adana. Komutanım Vedat size buz gibi bir gazoz getirsin. Biz sürünmeye devam edelim.
Vedat Yemişçi İzmir. Yok ya. Bana ne, ben niye getiriyorum ki? Ben sürüneceğim arkadaş. Ben halimden memnunum. Sana ne ya? En büyüğümüz Arif abi, o getirsin.
Arif Balkan, Ordu. Ben niye getireceğim canım? Ben de sürüneceğim. Gitmem.
Sadullah Bilir Kocaeli. Hadi be abi.
Ya, tamam tamam. Ama ben gelinceye kadar sürünmeyeceğinize söz verin.
Ya, söz be abi. Sürünmeyeceğiz, bekleyeceğiz. Hadi.
Çekil ulan! Herkes yerine!
Emredersiniz komutanım.
Durun ulan! Herkes olduğu yerde dursun. Heh! Tansiyonum düştü.
Derdiniz ne lan sizin?
Derdimiz yok komutanım. Sadece mutluyuz.
Vallahi Levent komutanımız iyileşsin, aramıza dönsün, daha mutlu olacağız komutan.
O günleri görelim, emredin. Vallahi buradan mesela Bodrum'a kadar sürünelim. Hatta sürünmüşken bizim pansiyona uğrayalım. Babam bir sürünür, parmaklarınızı yersiniz maşallah.
Yeter ulan! Çekin! Yetin! Trafik kalk bir de yapın lan! Uzak durun benden!